Evet arkadaşlar, Kader Zarı'na hoş geldiniz. Bir süre önce betasını ve playtestini oynadığımız Half Sword'un playtestine artık Gore geldi. Yani kanlar akacak, uzuvlar havada uçuşacak. Bu özellik zaten betasında vardı ancak playtestine konulmamıştı. Artık playtestinde de olduğu için girip bir deneyelim. Hmm, buradan hangi seviyede bir dövüş yapacağınızı seçebiliyorsunuz. Tabii oyunun orijinal tam versiyonu geldiğinde daha farklı oyun modları da gelecek. Burada da farklı oyun modları var. Ama nereden başlayalım? Mesela şöyle daha az zırhlı bir karakterle başlayalım. Buradan Spoilers seçebiliyorsunuz. Spoilers'ta yerde etrafa saçılmış bir takım itemlar var, silahlar, zırhlar var. Onlarla dövüşün. Single Combat'ta da sizinle eşit seviyede silahlı bir rakiple teke tek düello yapıyorsunuz. Ben Spoilers çok sevmiyorum ya da beceremiyorum. O yüzden Single Combat. Oyunun ruhu orada zaten. Umarız ölmeyiz. Aha. Kılıç bıçak. Ve zırhımız da hafif olduğu için çok rahat ölebiliyoruz. Aha, galiba götürdük. <laughs> Bağışlıyorum. Ölene kadar bundan devam. Büyük ihtimalle çok da öleceğim. Aha. Bitti. Teslim olmadın mı? <laughs> Aşırı abartmayalım. Abi oyun çok keyifli bu arada. Hareketlere bakın. Fake saldırılar yaparak hop, oh, gırtlak gitti. Ee, rakibin boşluklarını yakalayabilirsiniz. Ama onlar da sizin yakalıyor. Saymıyorum bunu. Mesafe kontrolü silahınıza göre, göre yapmanız çok önemli oyunda. Aha. Hasar verdik. Hop, düştü. Şimdi ayağa kaldırmamamız lazım. Oğlum teslim ol. Teslim ol. Öleceksin boşu boşuna. Öldüremedim. Silah çok yakın. Tamam. Diğer ayakta gitti. Artık o kalkamaz. Kafaya vurmam lazım. Ah. <laughs>
Too much hath been lost.
Biraz daha ileride daha teknik dövüş yapacağımız silahlara da geç. Bitti. Combat. Abi çok büyük şans. Half Sword'la gidip düşür. Tamamdır. Half Sword'la gideceğim. Şöyle bodozlama dalacağım. İşte bu. Half Sword bu arada şu silahı şu şekilde tutmanın, bıçağından da tutarak destek almanın adı arkadaşlar.
Seeking we a trow for our people's sake.
Brave Stand en sevdiğim mod. Sizden daha e, zayıf zırhlanmış, daha kötü zırhlanmış dört rakibe karşı dalıyorsunuz. Ama şu an zayıf olanları aradan çıkarmak istiyorum. Oğlum arkanı dönme, arkanı dönme, arkanı dönme. Bu arkadaş bitti. Şunu bir el gitti. Tamamdır. Bitti bu iş. O boynu yakalayamadım orada. Tamamdır. Oo. Boynunda açık yok. Bir yerden hasar verdik. Sırt açıklığından yine hasar verdik. Ama içeri girmemiz lazım. Bir daha hasar verdik. Çok güzel. İşte bu. Boyun. Bitti. <laughs> Brave Stand. O tehlikeli bir silah var. İyi yırttık ha. Şu arkadaşı kola aldık. Bunu da gırtlağa aldık. Şu heriften kurtulalım, onun silah çok tehlikeli. Ha? Tamam. Oo, gitti bacak.
Bacağı saplandı. Bu dövüşler o kadar zorlu ki arkadaşlar. Şunu tercih ediyorum. Single combat. Dakikalar sürebilir. Çünkü rakip de inanılmaz zırhlı. O yüzden daha blunt, zırhlı bir rakibe daha çok hasar verecek bir silah. Daha tercihim. Hop, suratına saplamaya çalıştım vizörün açıklığını ama şu taraftan daha şanslı olabilir miyiz? Şansımıza onda da topuz var. Kafaya darbede biz de sağlam hasar görürüz. Oo. Geç kaldım. Geç kaldım. Hop. Uç. Saplama yapmadı bu sefer nedense. Ah. Hadi ah be, o darbeyi biraz daha sert indirebilsem düşerdi. Tam bacak arasına tekme. Kafaya oturtamadım bir türlü. Hep omza vuruyorum. Charge'layarak indirebilecek miyim? Hadi, hadi düş, düş. Düşmedi.
Tamam. O darbe biraz sarstı. Bir de tekme. Çok güzel. Şimdi kaldırmamak lazım kafaya. Tamam. Güzel.
I got my plea.
Tamamdır.
And thy godness grant me leave to live. Might we not find them a path of peace?
Zor. Brave Stand. Çok tehlikeli. O yüzden onun çok iyi. Diğer silahlardan çok korkmuyorum. Büyük ihtimalle kırk kez vursalar şanssızlık olmadıkça hasar görmem. Tamamdır. Oh, enseye yedim bir tane. Çok güzel. Çok iyi. Sarstık bayağı. Bırak bırak bırak. Şimdi kılıca geçeceğim. Çekebilirsek tabii kılıcı. Tekel gitti bizim.
Darn!
Tamam. Tamamdır. Bacağı aldık. Bacak koptu. Onu çok iyi aldık.
Darn! Ragamuffin,
Harika bir takım çalışması. <laughs>
Consider ere the battalion joineth the cross.
Oo.
Ere it
Ya herifin bağ canını bağışladık. Oo. İçeri gir, içeri gir. Ondan darbe yemememiz lazım.
Squandrel!
Soktuk. İşte bu. Teknik arkadaşlar.
Let reason rule and
Bunlara alışmak zaten zor. Yani biraz uzun bir zaman alıyor. Bu hamleleri çıkarmak. Ben de on denememin ikisinde üçünde ancak başarılı olabiliyorum. Ya da en azından Bastard Sword.
Speaking we of herbs, not of swears.
Bakın. Alta bastığında saplama hamlesine geçiyorsunuz zaten. Hop. Iskaladım. Oo.
Stein the hand, good sire, let us not bloodshed.
Bir saplama daha yapayım mı? Kaçırdım. Yavaşladı karakter.
What gain is there in blood spilt twixt us?
Ağzıma sıçtı. Bir de bunun multiplayer gerçek rakiplerle oynadığınızı düşünsenize. Oo, çok kötü bir silah elindeki. Uzak, uzak, uzak. Gitsin. Arkadaş şu silah o kadar tehlikeli bir silah ki.
What
Ama korkunç bir silah. Allah, onda da ondan var. Kancayı taktık, yere indirdik.
American
Teknik gerektirmeyen bir silah bu arada ama yani rakibe habire de bundan. Bak o bana dokundurdu bu sefer. Uzaklaş, uzaklaş. Şu, şu an hala hasar verebiliyor bana. Heh, artık. Şu yerdeyken üstünden geçseniz adam pes etmediyse hasar alıyorsunuz. Bay bay. Hadi cennete.
us sheathen our swords in honor.
Geç kaldım. İşte bu. İşte bu. Silah gitti. Suratı da kestik. Hadi bir daha, hadi bir daha. Bitti. Bu kadar.
Seeking we now or are we
Hiçbir teknik gerektirmeyen bir silah. Yani görüyor musunuz şunu? Düş yere hadi. Hı.
Mangakur?
İşte bu. Sapladık. Bacak gitti. Bu şans. Bunu bilerek yapam- yapmadım yani. Şansını çok kazanıp çok da e, kaybedebiliyorsunuz.
Been while more.
Bir fake yaptım küçük ama yedi mi? Yemedi. Hadi seni bağışlıyorum.
Seek no quarrel with thee, nigh the kin.
Kesik. O da bana ki o da bana bir çizik attı. Tamamdı. Kalbi arkadan o temiz.
Thy bravery proved, no need for more proof.
<clears throat> Vücudu ikiye böldük. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın bakın bakın. Şöyle bir tekme. Bak. Herifi bu şekilde yardık.
Consider ere the battalion joins the cross.
<laughs> Çok iyi ya. Hop. Eyvah. Çok tehlikeli. Ucuz yırttık orada. Burada kaldı ya. Çok ucuz yırttık. Ha öldü zaten. A ağzı kesmişiz herifin.
Let cool heaviness prevail on this day.
Çenesi parçalanmış. Bakın şimdi.
Now stand!
Hop. Ah zırhı var. Zırh. Bu sefer zırhlı geldi. Göğüs zırhı var. Sıçtık. Şans.
Let not thee hand be hurt. Sure, I Stein thee hand, good sire, let us not bloodshed.
Kalkanlıya saplayamayız. Tek. Hop.
Mercy, good sire.
Böyle ayakta değil. Düş yere.
Pray, let hence unharmed.
Heh öyle. Tamam. Şimdi başlayabilirim.
Hold it! The weapons are not bad wow.
Ayakların üzerinde rakip bırakmayacaksın.
Kol gitti. Gitti. Aha. Kola gelmiş ya. Karşılıklı hasar aldık ama. O da R ile zırhlı rakibiniz varsa ve işi bitmediyse, tabii ben de acayip hasar gördüm. Gidip kafasına sağlam bir darbeyle genellikle en iyi zırhlılara karşı bile oyunu bitirebiliyorsunuz.
What gain is there in
Teslim olmalarını sağlayabiliyorsunuz. Bak işte. Ah! Hı. Uyu uyu. Ah, uyu uyu. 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 Şu herif var ya, şu, şu çok tehlikeli. Saplaya saplaya geliyor ya.
Oh, oh. Here I come. Oh. Here I come. Oh.
İşte bu. Bakın bu. Evet, şimdi daha keyifli olacaktır. Nasıl hemen gardını değiştirdi o da, ama Allah. Hatta avantajı elde etti. Bitti bitti. Belki bir şans eseri. Aha. Aha vallahi aldım. Hmm. Tehlikeli bir hareket yaptım. Güzel silah geldi ama bakar mısınız zırhlara? Bu arada bu zırhlı dövüşlerde çok nadiren kan akar. Bak. O kolun altına hasar mı verdim? Ohohoho.
Evet. Kaldırmayın. Rakibi kaldırma. Rakibi kaldırma. Rakibi kaldırma.
Speaking we of herbs, not of swears.
Bir Brave Stand gelse var ya. Ne var rakipte? Oo, tamam. İşimiz bizim daha kolay. Şanssız bir darbe yemedikçe. Aha! Kestik. Kan akıttık. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Ah, vuramadım aynı yere ya. Geberdi geber. Yıkıl. Bir de tekme. Bir de o da attı. Düşme. Tamam. Omuza bırak bırak, yakalatma kendini. Half Sword'da yakalattınız mı bitti. Allah'tan benim zırhın ensesi açık değil. Yani silahının tersi tarafa gidip onu da bakın nasıl hasar görmüş, görüyor musunuz? Hop, bitti. Bitti.
Let cooler heads prevail
Kafaya vurduk, uyudu arkadaş. Şu Lokaberli çok tehlikeli bu arada. Şu sağdaki var ya. Sen bir yürü git. Eyvah, kötü. Kötü kötü kötü. Çık buradan. Çık buradan. Tamamdır. Araya al. Heh. Silahlarımız birbirine dolandı. Bitti.
Hı.
Ere it be too late. Gosh!
Bana hasar veremezsin. Bitti. Böyle oynayalım biraz da. Hala teslim olmuyor.
By God's bones!
Şans.
No night. Squandrel!
Savunma önemli diyecektim tam. Hoş, çok açık verdim orada.
For the love of God. Me no harm, but let me live. And let not thy hand be heavy upon me. Be not the cause of my death. I pray, let me go hence unharmed. Show me kindness on the forbearance.
Saplaya.
Hold in peace, for violence are not but vow.
Kaçırdım, kaçırdım, kaçırdım.
Too much hath been lost, while loss and more.
İşte bu.